Bugün sizlerle birlikte kuzenimin hesabını tanıtacağız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada benim hesabımın şeyi var.
Evet arkadaşlar, şimdi hesabımdaki şeylerimi göstereceğim. Arkadaşlar bu benim böyle yaptığım dans diye bir karakterim. Hazırda duruyor, onu kullanıyorum gerçekten.
Bu arada arkadaşlar dan C yani Türkçesi dans.
Bakın böyle bir dans demek. Evet. Arkadaşlar bakın böyle 2 Robux'lu yüzüm var. 3 saçım var diye hatırlıyorum Robux'lu. Birden fazla kıyafet. Arkadaşlar maske almadan olmazdı bu korona döneminde.
Arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durdurdum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim burada bir sürü eşyam var. Bunu niye aldım bilmiyorum. Zaten daha dün aldım onu. 4 Robux'um kaldı. <laughs> Animasyonum var. Burada bu gördüğünüz gibi böyle arkadaşlarım var.
Arkadaşlar bu benim hesabım şeyi.
Arkadaşlar ama size göstermek istiyorum. Beşiktaşlı olanlar beni çok iyi anlar. Hepimizde var bu oyunu, Roblox oynayan ailecek. Gördüğünüz gibi bu Beşiktaş forması. Bu arada siyah oyun şeyim var.
Evet, siyah oyununu da söyleyeceğim.
Pantolon olarak da işte Beşiktaş pantolonum ve siyah oyun pantolonum. Şimdi arkadaşlar kardeşimin Ali'nin hesabını tanıtacağım size.
Şimdi video durduruyoruz. Şifreyi falan görmeyin. Hemen bir dakika sürecek.
Yolda yap.
Hesaba girdik.
Evet arkadaşlar Ali'ler premiumlu burada. Bakın Ali'nin girdiği oyunlar. Şimdi onun avatarını tanıtacağım size. Yanında Ali'nin kendisi. Böyle bir şapka var. Bu arada bu artık satış dışı, bunu falan aldı. Gördüğünüz gibi. Onda da Beşiktaş şeyi var. Herkes gibi maskesi var. Pants diyelim. Bakın böyle mesela 1, 2, 3 pantolonu var. Tabii o oyunu harcıyor genellikle. Arkadaşlar <laughs> Ali'nin bir şey gitmiş. 1, 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar istiyorsa Hatice'nin hesabını daha da net tanıtacağım burada.
Yeah. Tamam tanıdı. Arkadaşlar.
Hemen sen videoyu durdur. Ben de tanıtayım.
Siz ne yaptın?
Arkadaşlar Hatice'nin hesabındayız.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi çok güzel saçları var. Benim şeyimi aldık. Bunu da aldık arkadaşlar. Bunları falan hepsini aldık. Niye arkadaşlar biz böyle bir dans oyununa giriyoruz. Orada insanları etkilemek için aynı anda dans ediyoruz. Bu arada arkadaşlar Hatice'de de var.
Arkadaşlar bir de bunu almak istiyorsanız onu çok oyunlarda gösterebiliyorlar.
Evet.
Yani ona 25 Robux o.
Arkadaşlar şu. Bunu diyorsun değil mi?
İsmi Red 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 Red. <laughs> Bu kadar yani.
Arkadaşlar buradaki Hatice'lerin arkadaşı bakın benim hesabımdan şu an bilmiyorum. Oyun oynamadığım için geridedir. Bakın size öneririm bu oyunu, bu oyunu, bu oyunu. Bunu pek önermiyorum <laughs> diyebilirim.
Bu oyunu.
Ben onu önermem. O çok kötü arkadaşlar. Kağıt insan.
Yani bana göre. Arkadaşlar ben bunu hiç denemedim. Aa bakın bunu çok çok öneriyorum. Arkadaşlar çünkü çok güzel bir oyun.
No.
Şimdi bir Robux'u kalan kardeşimizin <laughs> hesabından çıkıyoruz.
<laughs> Ya ne oldu ya?
Şimdi arkadaşlar
Hamza abi.
Hesabının şifresini bilmiyorum.
Ben biliyorum, söyleyeyim mi?
Hayır söyleme.
Söyleyeyim mi?
Hayır. Doğruysa.
Arkadaşlar çok yoruldum.
Ben onun hesabına girmedim gerizekalı.
Ama girecektim.
Girmeyecektim.
Arkadaşlar bu arada bu benim abimin bu abimin şeyi. Üzgünüm durdurdum. Birileri dövüş yaptığı için bu bir. Arkadaşlar bu arada arkadaşlık isteği atmanız ismini söylüyorum. Burada gözüküyor mu bilmiyorum ama bizde böyle normal gözüküyor ama videoda yani böyle şey olabilir. Neyse. İsmi bir Pro bir Noob 6646 istek atmanız için ismi yazın yani. Şu an arkadaşlar kendi hesabımı göstereceğim. İsmim Hatice Pro 6646. Arkadaşlar atmanız için yapabilirim. Kuzenimin hesabının adı Ali Safa 60 Ali Safa 666 ve diğer kız kuzenime arkadaşlık atmanız için Raze 6646.
Arkadaşlar abimizle büyük bir kavga yaşadık. Özür dilerim.
Bunları da arkadaşlık atmanız için beni söylediğim isimleri yazın yani.
Arkadaşlar lütfen videoya abone olun ve beğenin. Güle güle.
Güle güle. Durun.
<laughs> Arkadaşlar özür dileriz.
Üzgün arkadaşlar.